iki binlerin başına kadar endüstride birçok şey yaşandı. Önce buhar gücü geldi ve mekanik üretim sistemleri doğdu. Ardından elektrik yaygınlaştı. Seri üretim ve montaj hatları oluşturuldu. yetmişlerde başlayan dijital devrim ile bilgisayarlar ve otomasyon endüstriye entegre edildi. Bunlar Endüstri bir, iki ve üçün özetleri sayılabilir. Bugün iki bin onlardan günümüze uzayan siber fiziksel sistemlerden ve dijitalleşmenin üretime entegre olduğu çağ olarak adlandırabileceğimiz Endüstri dört nokta sıfırdan bahsedeceğiz. Ben Ödül Derya Dikmen, ICRYPEX Kripto Para Borsası'nın kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda finans, teknoloji ve blok zincirinden bolca bahsediyoruz. Kripto ve ekonomi hakkında her şey için bizi takip etmeyi unutmayın. Endüstri dört nokta sıfırda Almanya'dan bolca bahsedeceğiz. Endüstri üç nokta sıfırdaki Japon üstünlüğüne rağmen dört nokta sıfırı başlatan ülke oldu çünkü. Endüstri üç nokta sıfırı incelediğimiz zaman Japonya'nın özellikle otomasyon ve robotik alanındaki ciddi atılımlarıyla sanayi dünyasında öncü bir rol üstlendiğini söyleyebiliriz. yetmişlerde ve seksenlerde özellikle otomotiv sektöründe robotik üretim sistemlerine büyük yatırımlar yaptılar. Mesela işte Toyota gibi firmalar just in time üretim modeli ve kalite yönetimi gibi yenilikçi süreçlerle verimlilik çıtasını bayağı bir yükseltti. Verimlilik dediğimizde de hatasız üretim ve minimum atık konuları geliyor. Bu gibi konularla Endüstri üç nokta sıfırda dominasyonu elinde tuttu. dört nokta sıfırda Almanya'nın bu anlamda hakimiyet kurmasının başlıca nedenlerinden bazıları için bir, güçlü mühendislik geleneğine, iki, nitelikli iş gücünü, üç, hükümetin bu alandaki vizyonunu sayabiliriz. Bu oldukça stratejik bir adım oldu çünkü kimsecikler bir şey demezken iki bin on birde Almanya Endüstri dört nokta sıfır kavramını resmi olarak tanıttı. Aslında bunun için de geniş çaplı ulusal bir strateji oluşturdular. Almanya'da üniversiteler, işte araştırma merkezleri, sanayi kuruluşları arasında güçlü bir işbirliği var ve bu kültür korundu. Siemens, Bosch ve S A P gibi Alman teknoloji devleri bu dönemi şekillendiren teknolojilerin gelişiminde çok büyük rol oynadılar. Klaus Schwab adlı Alman bir ekonomist vardır. Endüstri dört nokta sıfır kavramını genişleten ve popülerleştiren Dünya Ekonomik Forumu'nu kurdu kendisi. Bu dönemin teknolojik yeniliklerin sadece üretim süreçlerini değil, toplumun tüm katmanlarını etkileyeceğini vurguladı ve hatta iki bin on altı yılında dördüncü Sanayi Devrimi adıyla bir kitap yayınladı ve burada insan-makine işbirliği, yapay zeka ve dijitalleşmenin topluma etkileri gibi konuları ele aldı. Başka bir isim Henning Kagermann, yine Almanya'da Endüstri dört nokta sıfır girişimini başlatan stratejik isimlerden biri oldu diyebiliriz. Almanya tamam. Peki Elon Musk?
Kuşkusuz Tesla ve SpaceX ile otonom sistemler, yapay zeka ve akıllı üretim süreçlerinde çok büyük bir rol oynadı. Elon Musk'ın zaten yapay zeka ve robotik konusunda önemli bir lider olduğunu söyleyebiliriz. Bir de Dogecoin tabii. Bu anlamda A B D tarafına baktığımızda Google, Amazon ve Microsoft gibi yine teknoloji devleri aracılığıyla yapay zeka, büyük veri analitiği, bulut bilişim ve otonom sistemler geliştirilmeye devam etti. Japonya tamam. Almanya ve A B D yanında göz ardı edilemeyecek bir diğer ülke Çin oldu. O da dijital üretim, yapay zeka ve I O T alanlarında hızla büyüyen bir güç. iki bin on beş yılında Made in China iki bin yirmi beş stratejisini sundular. Bu doğrultuda Çin'in yüksek teknoloji endüstrilerinde küresel bir güç olma konumunu güvence altına almayı amaçlayan bir girişim oldu. Hedefleri ise Çin'in yabancı teknoloji ithalatına olan bağımlılığını azaltmak ve kendi içlerinde yine yeniliklerine büyük yatırımlar yaparak hem yurt içinde hem de küresel ölçekte rekabet edilebilecek Çinli şirketler yaratmak, yani kendi kendilerine yeten bir teknoloji gücü olmayı amaçlıyorlar. Buna da kaldı bir yıl. Bunların yanında büyük veri ve veri analitiği konuları dört nokta sıfırın kalbinde yer alan konular. Bu doğrultuda blok zincirinin veri güvenliği ve tedarik zinciri yönetimi anlamında önemli bir yeri var. Blok zinciri sayesinde üretim süreçleri boyunca veri oldukça şeffaf ve güvenli bir şekilde kaydedilebiliyor. Peki bu devrim biter mi? Bitmez, çünkü bu bir evrim, dönüşüm sonsuz devam edecek. Hatta öyle ki Japonya'nın Society, Toplum beş nokta sıfır girişimi var. Endüstri dört nokta sıfırın bir adım ötesine geçmeye hazır ve insan merkezli bir teknoloji dönüşümüne odaklanıyor. O konuyu da ele alırız gelecek videolarda. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.